Ahmet kirvem olur musun?
Neyi abi?
Kirvem olur mu? <laughs> Olur niye?
Kirve.
Bana düğün geldi, sana sünnet hocam.
Kirvem olur musun diye <laughs> sünnet geldi.
Sana da birazdan mevlüt falan gelecek abi.
Bana ne gelecek Mevlüt. Emre Civan'ın çok içten gelen bir sorusu bu. Kirvem olur musun Ahmet Kural?
Olurum tabii, niye olmayayım ya?
Olur Emre Civan, ara mutlaka. Ben Ahmet'in telefon numarasını birazdan veririz sana. Bir şekilde kirveleşin kendi aranızda. Bir öğrenci düşün ki Ahmet 11 yılda 10 tane okul bitiriyor.
Evet.
Müthiş istikrar abidesi.
Ya.
Öyle diyoruz.
12.
12. 12 yılda 10.
Yani babamın memuriyetinden dolayı tabii 12 okul değiştirdim. Master dahil, anaokul dahil 12. Nevşehir'de başladım.
12 okulda.
Şırnak'ta devam ettim. Karaman, Denizli, işte Antalya, Konya böyle devam etti.
Bayağı bir şey Türkiye'yi dolaştın ama yani gönlün nerede kaldı tam olarak?
Evet, evet. Gönlüm nerede kaldı? Antalya'da kaldı. Tabii orada daha çok böyle lise dönemini orada geçirdiğim için tabii bir flu çağı oluyor.
Antalya'da mı kaldı?
<laughs> Ondan dolayı orada yaşadıklarınız herhalde iyi geliyor.
Blue çağ ya da flu çağı.
<laughs> Flu çağı oluyor böyle.
Flu çağı.
Şöyle bir geliyorsunuz falan. O yüzden
Flu çağından akla kalan en flu görüntüler ne? Pardon.
yani lise bittikten sonra üniversiteyi kazanamamam olabilir abi yani.
Ha odur yani.
Evet, bir üçüncü senemde tutturdum, öyle devam ettim yani.
Ya, aynen.
Antalya gençlik dönemi orada olduğu için Antalya.
Antalya'da gençlik de bir aile şeydir. Şöyle bir sorusu var insanların. Bunu herkes çok merak ediyor. Ben de. Çalgı Çengi 2 ne zaman olacak?
Çalgı Çengi 2 abi olacak.
Abi. Bundan 4 ay önce bugün yarın tamamdır abi o iş dedin.
Oluyordu. <laughs> Şu anda aynı şeyi söylüyorum. Bugün yarın gelecek.
Bir Akasya durağı gibi yani.
Evet, ya biz
<laughs> Telefon bekle bizden, çekimi yapacağız. <laughs>
yani Eylül Ekim olacak.
Ya Türkiye'de hani bunu hesap ettiniz mi bilmiyorum ama hani Türk komedi filmleri içerisinde bir kült oldu.
Oldu, evet. Ne güzel.
Ve hani deli gibi de böyle yapışıp artık ekranda izliyoruz çünkü sıklıkla tekrarı var.
Evet, teşekkür ederim.
Yapışıp izlediğimiz bir şey. İnsanların izlemediği görüntüler var orada ve bizim sevgili kardeşimiz Ruşen abla o görüntüleri buldu. Ruşen'cim lütfen o görüntüleri görelim. Belki sen de izlememişsindir. Senin görüntülerin kim bilir.
Bakayım.
Buradayız.
Teyzeoğlu. Ağustos ayında da yağmur yağdırdık ya la. Şansımıza tüküreyim. Ya az evvel burada 20 tane karı vardı. Bir yağdı kaçtılar gittiler ya. Hayır yesinler, onlara bir sözüm yok da yani o sarı karı yetti.
Ne dedin lan sen?
Yağmur diyorum, yağmur.
Oğlum ondan sonra ne dedin lan?
Karı yetti.
Kara gitti. Bak aklıma ne geldi. Bum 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 kara gitti. Bum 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 kara gitti. Bum bum bum.
Bum karı gitti. Bum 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 karı gitti.
Bak bunu Seden Gürel'e bağla. Bum bum bum.
Daldan hop dala uçtum. Sonunda bir dala kondum. Nedir bu daldaki durum? Ha ha.
O. La oğlum sen niye şarkıları karı gibi söylüyorsun la?
Vay karı diyene bak ya. Kaşlarını almışsın ya la bebe.
Bak dinle.
Bum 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 daldan hop dala uçtum. Sonunda bir dala kondum. Nedir bu daldaki durum?
Aa, aa, aa.
Ya Allah belanı versin seni.
Belanı versin ya.
Gel.
Ya bu orada öyle.
Müthiş ya, harika ya.
Abi harika.
Biz oraya aslında plaj sahnesi çekmeye gittik abi.
Mangala gittik.
Ha.
Yağmur yağdı. İşte 20-25 tane ajanstan evet oyuncu manken arkadaşlarımız geldi plajda işte falan.
Karı gitti. O arada karı gitti tabii.
Yağmur yağdı. Ne yaparız ne yaparız? Dedim hadi Murat. Böyle bir şey çıktı. Bu ikincinin teaser'ı değil. Bu birinciden kullanılmayan bir sahne. Arkadaşımız birisi onu 2 diye yazmış. Bayağı 1 milyonu falan aşmış ama ya.
Ya ama müthiş bir şey ya. Karı gitti.
Evet, teşekkür ederiz.
Bence de çok güzel.
Enteresan demek ki besteler böyle yapılabiliyor. Böyle çıkıyor yani şeylerden.
Abi doğaçlama her zaman yani bu gibi durumlarda yazılmış herhangi bir şeye 5 kat 5 basabiliyor yani.
Tabii tabii.
Yani aynen öyle. Bir de şeyi soracağım. Bu Çalgı Çengi'den sonra senin de hayatın değişti. Yani en azından bizim için değişti. Dediğim gibi bir kült filme daha sahip olduk.
Evet.
Yalnız orada çalgıya mı eğilimlisin, çengiye mi? Biz biraz çengi gördük seni de.
Çalgı be abi.
Çalgı mı diyelim?
Çalgı, çalgı diyelim. 2 de çengiye yöneleceğim biraz.
Şimdi bitirer misin? Efendim çengi...
3 de artık nereye yöneleceğim onu bilmiyorum ama 2 de çengi.
<laughs> Çalgılı çengili ortaya karışık bir şey olacak yani.
Aynen, aynen.
Peki ikilinin hikayesi hazır mı?
Hazır, her şey hazır. Ezberimizde bütün sahneler.
Telefon bekliyorsunuz.
Ama yarın öbür gün yani.
Yo yani şeyi de var hani yapmak için bekleyen yapımcılarımız da var ama biz hani doğru zamanı biraz bekliyoruz.
Doğru zaman ne zaman?
Ben onu bilmiyorum abi ya. Yani doğru zaman ne zaman onu bilmiyorum. Eylül, Ekim gibi inşallah girecek.
Oğlum yağmur yağar yine gara gitti olur.
Abi bir de Ankara'da sahnelerimiz var. Evet, film Ankara'da başlayacak inşallah.
Ankara'da ya kurban olayım ya. Sen Ankaralı mısın aslında?
Baba tarafım Ankara.
Keçiören mi?
Yok, İncesu.
İnce, güzel.
Evet.
Bu Ankara bebesisin yani bir yandan da.
Bebesiyiz tabii ya, yani babam, dedem, halam, baba tarafı komple oralı.
Abi ben şeyi merak ediyorum. Hiç gençliğinde Ankara pavyonlarına gittin mi? Ya şundan dolayı merak.
Abi hayatımda çok ciddi söylüyorum.
Bu Behzat Ç'de anlatılan pavyonlar gibi mi ya?
Hı hı. Yani çekim yapacağız şimdi pavyonda da gidip o yüzden. Yani ben hayatımda hiç pavyona gitmedim.
Gitmedin mi?
Bir kere gideyim dedim. Onunla da şimdi pavyonda değil aslında. Yani müzik olan bir yere gittim.
Müzikol.
Müzikol, müzikol, müzikol.
<laughs> Müzik diyoruz ona.
Evet. Babamlar bastı.
<laughs> Abi nasıl bir şey mi?
Seninki de ne kadarmış hocam.
Yani polisler basınca tabii babam da Denizli Emniyet Müdürü olunca o dönemde.
Nereye gittin ya? Ha.
Ha.
Ben de zaten o dönem kaç yaşındayım? 15 yaşında belki 14 yaşındayım yani bilmem. Arkadaşımızın da otel sahibi yani. Yani otelin sahibi babası. Onun altında bir müzikole indik. Bastı derken hani kötü anlamda değil yani.
Siz bayağı bir babalara yani. Babalarla birlikte.
Kötü anlamda değil yani bir polis baskını değil. Orada olduğumu duyunca gelmiş beni almaya oraya. Baba dedim ben buraya gözleme geldim. İleride oyuncu olacağım dedim ya.
Babanın adı Mesut mu?
Mesut.
Hakikaten ya. Behzat Ç.
Mesut Kural.
gibi çıktı ama ya çok güzel. Baba bastı. Peki hani alıp da seni gel yavrum ben sana müzikolü göstereyim. Gel pavyon şudur budur filan.
Yok, yok.
Yaptı mı öyle şeyler?
Yok hiç öyle şeyler yapmadı ya.
Yapmadı. Yani
Ya 18 yaşına girdim mi Tamam dedi, artık ne yaparsan yap, hayat senin hayatın dedi.
Misketi kendin öğrendin yani, öyle misket oynamayı.
Babamdan öğrendim. Öyle oynamayı babamdan öğrenmedim de. Babam gayet ağır oynar.
Ya bence de çok dikkatli seç laflarını.
Tabii tabii, bir de seymenlik var kökte.
Ha.
Yani babam da çok ağır oynar. Yani asıl Ankara havası, beklersin ne yapacak, hani oraya mı gidecek, buraya mı gelecek, ne yapacak filan. O biraz da köçekliğe giriyor bizim yaptığımız dans.
Ya estağfurullah. Var mı o şey oyun sahnelerinden galiba vardı dans sahnelerinden elimizde. Bir bakalım ya, kurban olayım. <clears throat> Siz de kendinizi lütfen şey olarak, yok böyle dans jürisi olarak düşünün. Size soru soracağım. Yani sorularım olacak. Buyurun efendim, izliyoruz.
Burası Ercan Saatçı'nın
Ya.
Sarı taksi boyandı, gelinler kapıya dayandı. Tam kaçıracağım o zaman, zalimde anası uyandı.
Ama benim adım Eli Bardağı, ben gezerim balkon balkon.
Sarı taksi hızlandı, çelikte jantlar tozlandı. Kara kızı görünce nazımda nazım nazlandı.
Ama benim adım Eli Bardağı, ben gezerim.
Evet, dün akşam Ercan Saatçi burada konuktu ve bizi evine davet etti.
İyi
Evet.
Niye gitmediğimiz ortaya çıktı.
<laughs> Ona da teşekkür ederiz.
Yani giderseniz bu hale sokuyor adamı. Yani gördüğünüz gibi Ercan'ın evinde galiba yapıldı bu kayıtlar.
Çok destek oldu bize. Evet, onun stüdyosu, evinde kendi stüdyosu çok yardımcı oldu bize. Saat 5.30 orada bu arada sabaha karşı.
Bu rol arkadaşını göremiyoruz. O kimdir tam abi?
Murat Cemcir
Murat niye Cemcir yani? Hani niye gelmez? <laughs> Hep öyle Cemcirdir.
gelmez mi?
Yani hani niye ortalıkta gözükmez?
Hiç fikrim yok. Murat kendi kararıdır, bilmiyorum. Çok, çok sevmiyor yani.
O da şey, Ankaralı mı o da?
Yok, o Tokatlı.
Tokat. <laughs> Çok uzakmış ya.
Tabii, Niksarlı.
Hakikaten güzel. Nasıl değerlendirdiniz şeyimizi, danslarımızı Hayko Bey? Ya yok mudur? Sen hiçbir misket oynadın mı abi?
Bir arkadaşımın düğününde oynadım.
Ya Ankaralı bir arkadaşının düğününde oynadın bildin yani.
Angaralı bir arkadaşımın. Angaralı bir arkadaşım. Evet.
Güzel. Bilirsin yani misket oynamayı.
Vallahi ben orada ne olduğumu bilmiyordum artık. Yani arkadaşımızın düğünü olduğu için hani orada raydan çıkıyorsun, o ne diyorsa onu yapıyorsun yani.
Oynanan şeyin ne olduğunu bilmiyorsun.
O, öyle
Kesik çayırda girmişiz.
Aynen.
tesisatı
Ray dediğine
<laughs>
ben şeyi de hatırlıyorum, tesisatı yaladığımızı da hatırlıyorum.
göre. Tesisatı yaladınız.
Öyle oluyor öyle şeyler yani. Arkadaş düğünleri biraz ağır geçebiliyor bizde.
Ankara düğünleri özellikle.
Ankaralı arkadaşın olunca.
Ankara düğünleri. Peki, gayet güzel.